Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre ülkemiz geçtiğimiz yıl iki yüz altmış bir milyar sekiz yüz on dört milyon iki yüz altmış yedi bin dolar ihracat yaptı. Bu videomuzda en fazla ihracat yapan yirmi şehrimizi sizler için araştırdık. İşte en fazla ihracat yapan yirmi şehir. Listenin yirminci sırasında Trabzon var. Trabzon'un yaptığı ihracat tutarı bir milyar üç yüz otuz milyon dokuz yüz otuz beş bin dolar. Trabzon'u Samsun takip ediyor. on dokuzuncu sıradaki Samsun'un yaptığı ihracat tutarı bir milyar dört yüz yirmi dokuz milyon beş yüz yetmiş sekiz bin dolar. Samsun'un hemen önünde Eskişehir var. on sekizinci sıradaki Eskişehir'in yaptığı ihracat tutarı bir milyar altı yüz kırk milyon beş yüz elli dokuz bin dolar. Eskişehir'i iki milyar sekiz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan bir bin dolar ile Antalya takip ediyor. Antalya en fazla ihracat yapan on yedinci şehrimiz. Antalya'nın hemen önünde Tekirdağ var. on altıncı sıradaki Tekirdağ'ın yaptığı ihracat tutarı üç milyar seksen sekiz milyon yedi yüz altı bin dolar. Listenin on beşinci sırasında Adana var. Adana'nın yaptığı ihracat tutarı üç milyar yüz on iki milyon beş yüz otuz beş bin dolar. Adana'yı üç milyar üç yüz otuz bir milyon dört yüz otuz dört bin dolar ile Manisa takip ediyor. Manisa listenin on dördüncü sırasında. on üçüncü sırada ise Çorum var. Çorum'un yaptığı ihracat tutarı üç milyar dört yüz altmış dokuz milyon iki yüz on üç bin dolar. Çorum'u üç milyar beş yüz seksen dört milyon yüz yirmi dört bin dolar ile Konya takip ediyor. Konya en çok ihracat yapan on ikinci şehrimiz. Konya'nın hemen önünde Kayseri var. on birinci sıradaki Kayseri'nin yaptığı ihracat tutarı üç milyar yedi yüz elli milyon yedi yüz yetmiş bir bin dolar. Kayseri'yi Hatay takip ediyor. onuncu sıradaki Hatay'ın yaptığı ihracat tutarı üç milyar sekiz yüz on üç milyon altı yüz seksen dört bin dolar. Hatay'ın hemen önünde dört milyar dört yüz on sekiz milyon dokuz yüz sekiz bin dolar ile Denizli var. Denizli listede dokuzuncu sırada. Denizli'yi Sakarya takip ediyor. sekizinci sıradaki Sakarya'nın yapmış olduğu ihracat tutarı altı milyar beş yüz doksan iki milyon sekiz yüz on sekiz bin dolar. En çok ihracat yapan yedinci şehrimiz ise Mersin. Mersin'in yaptığı ihracat tutarı sekiz milyar iki yüz seksen iki milyon yüz doksan beş bin dolar. Mersin'i on milyar üç yüz on milyon on bin dolar ile Gaziantep takip ediyor. Gaziantep listenin altıncı sırasında.
Gaziantep'in hemen önünde Bursa var. beşinci sıradaki Bursa'nın yapmış olduğu ihracat tutarı on iki milyar üç yüz elli yedi milyon yedi yüz bir bin dolar. Listenin dördüncü sırasında ise Kocaeli var. Kocaeli'nin yapmış olduğu ihracat tutarı on üç milyar yüz doksan iki milyon otuz dört bin dolar. Geldik en fazla ihracat yapan üç ilimize. Üçüncü sırada başkent Ankara var. Ankara'nın yapmış olduğu ihracat tutarı on dört milyar dokuz yüz yetmiş altı milyon sekiz yüz seksen dokuz bin dolar. Ankara'yı on altı milyar sekiz yüz seksen altı milyon sekiz yüz yedi bin dolar ile İzmir takip ediyor. İzmir listede ikinci sırada. Ülkemizin en çok ihracat yapan şehri ise İstanbul. Birinci sıradaki İstanbul'un yapmış olduğu ihracat tutarı yüz yirmi beş milyar sekiz yüz doksan milyon dört yüz on bin dolar. Geçtiğimiz yıl en fazla ihracat yapan yirmi şehrimiz videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.